Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Af ile mağfiret arasındaki fark nedir? Af, yani affetmek, herkesin yapabileceği bir husustur. İnsanlar birilerini affedebilirler, sistemler birilerini affedebilirler, devlet birini affedebilir. Bu suça, yani işlenen suça ceza verilmeme anlamına da gelebilir. Ancak affedilen kişinin bu günahı tamamen kapanmış olmaz. Yani insanlar günün birinde affedilse de bu suçu işlediklerinde, bu suçu işleyenin işlediği suçu bilirler. Yani insanların nezdinde bu kaybolup gitmez. Ama mağfiret ise sadece Allah'a mahsus bir aftır. Sadece onun yapabileceği bir aftır. Çünkü bu mağfirette sadece af söz konusu değil, aynı zamanda günahın tamamen kapanması, üstünün örtülmesi anlamına gelir. Çünkü Rabbimiz Settar ismiyle kullarının günahlarını affedip üzerini örtebilir. Yani Allah'ın mağfiretini dilemek budur. Allah kullarını affettiği zaman, onlara mağfiret ettiği zaman onun günahı tamamen silinir, açığa vurulmaz ve insanlar tarafından da yüze vurulmadığı gibi Rab tarafından zaten kulun yüzüne çarpılmaz. Bir insan hırsızlık yapmış olsa ve bunu hırsızlık yaptığı kişi affetmiş olsa, bu her ne kadar affa uğrasa da bu kişinin bu ameli insanların zihinlerinde hep var olacaktır. Ancak Allah'ın mağfiret ettiği bir kulun geçmişteki günahları ise üstü örtülecektir ve hatta Rabbimizin Kur'an'da buyurduğu gibi onların yapmış oldukları kötülükleri iyiliklere çeviririz buyuruyor. Yani Allah'ın mağfiretine uğrayan bir kul geçmişteki günahları affedildiği, üstü örtüldüğü gibi aynı zamanda kendisinin iyilik hanesine de yazılacak olan bir kazanç haline gelmektedir. Ama Burada önemli olan şudur: Rabbimizin mağfiretini kazanmak, günahları bir daha asla yapmamak üzere tevbe etmekle mümkündür. Yani mağfiret öyle durduk yerde elde edilebilecek bir netice değildir. Rabbimizin rızası ve tevbe ile elde edilecek bir neticedir. Bu neticeye ulaşan, yani Allah'ın mağfiretini elde eden kişi hem günahlarını affettirir, günahların üstünü örttürür ve Allah'ın rızasını kazanmış olur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.